Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere CYLUM Airdrop'undan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, bugün sizlere CYLUM Airdrop'undan bahsedeceğim. Bu airdrop'a katılıp kolayca 80 adet CYM token kazanabiliriz. Bunun için yapmamız gereken bir takım işlemler var. Bu işlemlerin neler olduğunu birazdan videomuzda sizlere anlatacağım. CYLUM Airdrop'una katılmadan önce bu airdrop'a katılmak için cüzdanımızı CYLUM sitesine bağlamamız gerektiğini hatırlatayım. Yalnız sadece cüzdanı bağlamak yetmiyor. Cüzdanımızda token olması gerekiyor arkadaşlar ya da bakiyemizin olması gerekiyor. Bu işlemler için ayırdığımız başka bir cüzdanımızı bu airdrop'ta kullanabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi tekrar hatırlatıyorum. Bu airdrop'ta lütfen birinci cüzdanlarımızı kullanmayalım. Bizler CYLUM airdrop'una katılarak 80 adet CYM token kazanacağız. Her referanstan da 20 adet CYM token kazanacağız arkadaşlar. Kazanmış olduğumuz tokenlar buradaki cüzdan bakiyemize yansıyacak. Ancak bizler buradaki cüzdan bakiyemizi hemen çekemeyeceğiz. Buradan bizler stake ederek ödüller kazanacağız. Bu stake ödüllerimizi hemen çekebileceğiz. Bakın şu kısımda CYLUM tokenların ne zaman serbest kalacağının bilgisi de bizlere iletilmiş. 53 gün sonra bizler bu airdrop'tan kazanmış olduğumuz tüm tokenlarımızı doğrudan çekebileceğiz arkadaşlar. Bu kampanya 30 Mart 2022 tarihinde sona eriyor. Bu kampanyadan kazanmış olduğumuz tokenları da 31 Mart'ta claim edebileceğiz arkadaşlar. Yani buraya hesabımıza gelecek. Buradaki tokenlar bir gün sonra hesabımıza yansıyor. Bunun bilgisini de sizlere iletmek istiyorum. Şimdi gelelim bu airdrop'a nasıl katılabileceğimize. Videomuzun açıklamalar kısmında bir katılım linki var arkadaşlar. Bu linke tıklıyoruz. Linke tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Ve bizler buradan cüzdanımızı bağlayacağız. Bakın sağ üst köşede Connect Wallet var. Buna tıklıyorum ve ben MetaMask'la cüzdanımı bağlayacağım. MetaMask'ımı seçiyorum. Ben buradan airdrop'a katılacak olduğum hesabı seçtim ve bağlaya tıkladım arkadaşlar. Bağlaya tıkladıktan sonra benim cüzdanım buraya bağlandı. Şimdi buradan bakın sol tarafta airdrop kısmı var arkadaşlar. Airdrop kısmına geliyorum ve buradan Start for Free'ye tıklıyorum. Start for Free'ye tıkladığımda benim ilk görevlerim karşıma geldi. Burada yapmam gerekenler Cylum Finance'ın Telegram kanalına katılmak, CYLUM Finance'ın Telegram grubuna katılmak, sonrasında 3 arkadaşımı Telegram gruplarına eklemek. Ancak bu işlemi yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında da bunların Telegram grubuna şuradaki verilen kodu göndermemiz gerekiyor. Şimdi ben bu işlemleri tamamlıyorum.
Telegram kanallarına katıldım arkadaşlar. Şimdi Telegram gruplarına katıldım. Burada belirtildiği gibi şu kodu alıp bunların Telegram gruplarına göndereceğim arkadaşlar. Son katıldığıma bakın. Buraya bu kodu yazdım ve gönderdim. Telegram görevlerini tamamladım. Şimdi bir diğer göreve geçiyorum. Bir diğer görevde yapmam gereken bunların Twitter sayfalarını beğenmek. Tıklıyorum arkadaşlar. Ve bunların Twitter sayfalarını bakın buradan takip etmeye başladım. Sonrasında ise bunların pinli tweetini retweet edeceğim ve 3 arkadaşımı etiketleyeceğim. Tabii ki şuradaki hashtagleri kullanarak. Şimdi geldim arkadaşlar tekrar. Buradan tweet'i alıntıla dedim. Ve gördüğünüz gibi buraya hashtagleri ekledim. Buradan 3 tane arkadaşımı seçiyorum. Bu işlemi de tamamladım arkadaşlar. Twitter görevlerim de tamamdır. Şimdi bir sonraki göreve geçiyorum. Buradan Go to Next Task'a tıklıyorum. Burada yapmam gerekenler bakın. CoinMarketCap'e geliyorum. CoinMarketCap'e geldim ve bunları izleme listeme aldım arkadaşlar. Bu da tamam. Buradaki işlemleri dilerseniz yapmayabilirsiniz. Bunun için Go to Next Task'e tıklıyorum. Dördüncü kısımda bunları YouTube'da arattırdım arkadaşlar. Burada ayrıca herhangi bir videoyu beğenin diyor arkadaşlar ve yorum yazın diyor. Sonrasında Google Search'e gelip gene bunları arattırıyorum. Bu işlemleri de tamamladım. Go to Next Task diyor. Bunu tıkladım. Daha sonra bizim Twitter sayfamızı beğenin ve yorum yapın diyor arkadaşlar. Tabi bunlarla ilgili bir doğrulama istemediği için ben doğrudan bu görevi de geçiyorum. Şimdi Submit Data'ya tıklayabilirim. Submit Data'ya tıkladığımda karşıma bir captcha geldi arkadaşlar. Bunu doğruluyorum. Buraya e-mail adresimi yazıyorum. Proceed diyorum. Buraya Twitter adresimi yazıyorum at olarak. Ve kural ve şartları kabul edip Continue'ya tıklıyorum arkadaşlar. Continue'ya tıkladım ve görevlerimi tamamladım. Bakın biraz önce de bir uyarı geldi arkadaşlar. Burada cüzdanımda herhangi bir kripto varlık bulunmuyorsa bana ödül vermeyeceğini belirtiyor. Daha öncesinde cüzdanımda herhangi bir işlem gerçekleştirmem gerektiğini vurgulamışlar arkadaşlar.
Burada referanslardan da 20 adet CYM token kazanabileceğimizin bilgisi bizlere aktarılmış. Buradan referans kasarak da daha fazla ödüller kazanabiliriz arkadaşlar. Bu airdrop'tan kazanmış olduğumuz ödüller öncelikle buradaki wallet balance kısmına gelecek arkadaşlar. Sonrasında bu wallet balance kısmındaki ödüllerimizden bizler stake ödülü kazanacağız. Onlar da şuradaki rewards earned kısmına yansıyacak. Şu kısımda da bizim davet ettiğimiz kişi sayısını, referanslarımızı görebileceksiniz arkadaşlar. Bakın şuradan swap kısmına gelelim ve PancakeSwap'taki bu Cylum'un güncel değerine bir bakalım arkadaşlar. Buradan I understand'i tıkladım. Bize 80 adet CYM token veriyordu ve bu CYM tokenların karşılığına bir bakalım. Bu airdrop'tan kazanmış olduğumuz 80 adet CYM token'un güncel değeri 2.08 dolar civarında arkadaşlar. Referanslarınızdan da 20 adet CYM token kazanacaksınız. Yani her referans başına 0.5 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Bunun bilgisini de sizlere ileteyim. CYLUM airdrop ile ilgili sizlere anlatmam gereken bilgiler bu şekilde. Bu airdrop ile ilgili aklınıza takılan bir husus olursa lütfen bunu yorumlar kısmından belirtin arkadaşlar. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Bu ve bu gibi videolarımızın devamı için Coinland YouTube kanalına abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve kanalımızın bildirimlerini açmanızı rica ediyorum. Bir başka airdrop kampanyasında görüşünceye dek hoşçakalın.